Merhaba çocuklar. Bugün sizlere matematik kitabımdan 153 ve 154. sayfaları ödev vermiştim. Şimdi bu sayfaları birlikte cevaplamaya çalışalım. A bölümünden başlayalım hemen çocuklar. Evet. Aşağıdaki varlıkları hafiften ağıra doğru numaralandıralım. Bakın çocuklar, bizden en hafiften ağıra doğru numaralandırmamızı istemiş. A bölümüne bakalım çocuklar. Bakın kedi, koyun ve papağan var. Burada bakın en hafif papağan olduğu için 1 dedim. Daha sonra kedi gelecek 2. En ağır da koyun olduğu için 3 dedim çocuklar. Devam ediyorum B bölümünde. Bakın inek, köpek ve fil var. Bakın burada en hafif köpek olduğu için 1 dedim. Daha sonra inek gelecek. Ona da 2 diyorum. En ağır da fil olduğu için ona da 3 dedim çocuklar. Devam edelim. C bölümünden. Kelebek, zürafa ve ördek var çocuklar. Bakın burada en hafif kelebek olduğu için 1 dedim. Daha sonra ördek olduğu için 2. En ağır da zürafa olduğu için ona da 3 dedim. Devam edelim D'den. At, kuş ve horoz var. Çocuklar en hafif kuştur, ona 1 diyorum. Daha sonra horoz gelir, ona 2 dedim. En ağır da at olduğu için ona da 3 dedim çocuklar. Devam edelim B bölümünden. Aşağıdaki varlıkları ağırdan hafife doğru. Bu sefer de en ağırdan en hafife doğru sıralamamızı istemiş. Çocuklar bakın araba, motosiklet ve otobüs var. Burada bakın en ağır otobüs olduğu için ona 1 dedim. Daha sonra araba geleceği için 2 dedim. Motosiklete de 3 diyorum. Devam edelim B bölümünden. Uçak, helikopter ve balon var. Bakın burada en ağır uçaktır, ona 1 dedim. Daha sonra helikopter gelir, ona 3 dedik. En hafif de balon olduğu için <coughs> ona da 3 demiş oldum. C bölümüne bakalım. Yelkenli bir tekne, yat ve yük gemisi var. Bakın en hafif ağır yük gemisi olduğu için ona 1 dedim. Yata 2 diyorum. En hafif de bu olduğu için 3 dedim. Devam edelim D bölümünde. Traktör, kamyon ve tren var. Çocuklar burada tren biraz küçük görünüyor ama normalde treni düşündüğümüz zaman en ağır trendir. Ona 1 diyorum. Daha sonra kamyona gelecek. Ona 2 dedim. En ağır da çocuklar, en hafif de çocuklar traktör olduğu için ona 3 dedim.
Devam edelim 154. sayfadan C bölümünden. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Noktalı yerlere uygun kelimeleri yazalım. Hafiftir, ağırdır kelimelerinden uygun olanını yazıyoruz. Bakın bardak, çaydanlık, tencere ve fincan görseli vermiş. Çocuklar çaydanlık bardaktan nedir? Daha ağırdır. Hemen yazalım. Evet. Çocuklar ben mouse kullandığım için çok yazamıyorum. Düzgün yazamıyorum ama siz daha düzgün yazarsınız. Evet. Devam edelim B'den. Fincan bardaktan nedir çocuklar? Fincan bardaktan daha hafiftir. Su bardağı zaten fincandan büyük olduğu için daha fazla sıvı alır. Bunu sıvıları işlerken öğrenmiştik. C'den devam edelim. Tencere çaydanlıktan nedir çocuklar? Tencere çaydanlıktan daha ağır. Devam edelim. D bardak tencereden nedir çocuklar? Daha hafiftir. O yüzden ona da hafif diyorum. Devam edelim. E fincan çaydanlıktan nedir çocuklar? Fincan çaydanlıktan daha hafiftir. Evet, yazdım. Devam edelim. Tencere fincandan nedir çocuklar? Ağırdır. Hemen onu da yazalım. Evet. Bu şekilde yapmış olduk. Devam edelim hemen. Yan taraftan birinci sorudan. Yukarıdaki şekle göre hangisi doğrudur demiş. Evet çocuklar bakın burada bir görsel var. Burada bir tatravalliye benzer bir şekil var. Fil ve inek var. A. İnek filden ağırdır. B. İnek filden hafiftir. C. İnek filden fil eşit ağırlıktadır. Çocuklar bakın burada fil daha ağır olduğu için aşağı basmış ve inek yukarıda kalmış. Ağır olan nedir? Daha aşağı basacağı için burada ne diyebiliriz?
İnek filden hafiftir. Yani doğru cevap B şıkkı olacak. Devam edelim ikinci sorudan. Yukarıdaki resme göre hangisi doğrudur? A. Bir ördek keçiden ağırdır. B. Keçi ile ördek eşit ağırlıktadır. C. Keçi bir ördekten ağırdır. Şimdi çocuklar baktığımız zaman bakın bu teraziye şekle bakın herhangi bir taraf hani aşağı ve yukarı basan bir bölüm yok. Bakın dikkat ettiyseniz ikisi de eşit ağırlıkta. Bakın bu şekilde aşağıya da yukarı giden bir kısım yok. Bakın burada keçi ile iki tane ördek eşit ağırlıkta olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkına bakalım. Bir ördek keçiden ağırdır. Bu yanlış çocuklar. Zaten buraya iki tane ördek koyduğu için buna doğru diyemeyiz. Keçi ile ördek eşit ağırlıktadır. Çocuklar bakın burada keçi ile ördek eşit ağırlıktadır diyemeyiz. Çünkü bakın burada iki tane ördek var. Bir tane ördek olsa aynı şeyi söyleyebilirdik. O yüzden bu da yanlış. C. Keçi bir ördekten ağırdır. Evet çocuklar bu doğrudur. Çünkü bakın keçi ağır olduğu için buraya iki tane ördek koydu. Ağır olmasaydı bir tane ördek koyması yeterli olurdu. O yüzden C şıkkını işaretliyorum. Devam edelim üçüncü sorudan. Yukarıdaki resme göre hangisi doğrudur? A. Kavunlar karpuzdan hafiftir. B. Karpuz kavunlardan hafiftir. C. Kavunlar ile karpuz dengededir. Şimdi çocuklar bakın karpuz daha ağır olduğu için çocuklar bakın burada aşağı doğru basmış ağır olarak. Bu da yukarı doğru gitmiş. Ağır olan aşağı basacağı için demek ki burada karpuzun kavunlardan ağır olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım hemen. Kavunlar karpuzdan hafiftir. Evet çocuklar bu doğrudur. Çünkü bakın karpuz daha ağır basmış aşağı doğru. B. Karpuz kavunlardan hafiftir. Bu yanlış. Çünkü karpuz hafif olsa yukarı doğru. Kavunların ağır basması lazım aşağı doğru. C. Kavunlarla karpuz dengededir. Dengede olması için çocuklar aşağı ve yukarı basmaması lazım terazinin. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır çocuklar. Evet çocuklar bu şekilde sayfaları cevaplamış olduk. Görüşmek üzere.